Cumhuriyet Halk Parti kurultayı var biliyorsun ilginç bir şekilde. Son e, son bir mahkeme kararı var. Ankara üçüncü Asliye Hukuk Mahkemesi Cumhuriyet Halk Partisi otuz sekizinci kurultayı ile İstanbul İl Kongresi'nin iptali istemini reddetti bir kez daha. Bugün gerekçeli kararda kurultayın mutlak butlanla geçersiz sayılmasını gerektirecek somut belge sunulamadığını belirtti. Mahkeme kararından bir şey okuyacağım şey Bidin. Çok önemli. Bak. Gerekçeli kararını yayınladılar. Bu gerekçeli kaya, kararda çok ilginç bir tespit yaptılar. Şuraya geleyim. Dur. Gelelim. Diyor ki gerekçeli kararda delegeye menfaat sağlandığı, delegeye menfaat sağlandığı, bu fiilin suç teşkil ettiği iddiasının siyasi partiler kanununda ve seçim kanununda ilgililerin kişisel cezai sorumlulukları dışında bir yaptırıma bağlanmadığına işaret edildi. Yani oylarının menfaat karşılığında değiştirmesinin e, siyasi partiler kanunu ve seçim kanununda karşılığının olmadığı, bu konuların ancak cezai sorumluluğunun da olmadığını ortaya koyuyor mahkeme. Bu konuların ancak ilgililerin siyasi ahlak, siyaset ahlakını ilgilendirdiği, delegenin iradesinin hileli bir işleme konu olduğuna ya da diğer bir deyişle delegenin dolandırıldığına ilişkin bir durumun mevcut olmadığı belirtildi. Yani mutlak butlan nedenler arasında sayılan genel ahlaka aykırılık bakımından yapılan değerlendirmede genel ahlaka karşı suçların Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz yirmi beşinci ve devamında maddelerde düzenlenen hayasızca hareket hare, hareket suçu, müstehcenlik suçu, fuhuş suçu, kumar oynanması için yer ve imkan sağlanması suçu ve dilencilik suçu olduğunun görüldüğü aktarılan gerekçe karar, gerekçeli kararda somut olayda sayılan bu suç tanımlarına uygun bir fiil, fiil bulunmadığı, ayrıca oy kullanma, delegenin tam ehliyetsiz olması, menfaat sağlanmasının muhafazalı olması, emredici hukuk kurallarına aykırılık şekil şartına uyulmaması veya delegenin tasarruf yetkisinin olmaması gibi tam kanunsuzluk halinin dolayısıyla mutlak mutlak koşullarının ispatlanamadığı ve eldeki davada mevcut olmadığı sonucuna varılmıştır diyor. Yani benim de başından beri söylüyorum. Delegenin menfaat karşılığında oyunu değiştirmesi bir ahlaksızlıktır. Cezai bir suç nedeni değildir. Ancak ne olabilir? Silah zoruyla ailesini kaçırmak, çocuğunu kaçırmak, kendisini kaçırmak, çalışanını kaçırmak, tehdit ederek oyunu almak bir suçtur. Yoksa adama yüz lira verdin, adamın tatile gönderdin, adama akşam yemek ısmarladın. Bunlar bir suç değil, ahlaksızlık sadece. Bunu, ve Türkiye'de hep anlatıyorum. Ya ulan köy derneğinde yapılıyor. AK Parti kongrelerinde yapılıyor. M H P kongrelerinde, tüm siyasi partilerin, tüm e, söyle mesleki kuruluşlarda, ticaret e, odalarında, sanayi odalarında yapılıyor.
Eğer bunun üzerinden bakacaksanız, yani insanların menfaat karşılığında oyunu değiştirdi. Türkiye'de bir tane açık dernek, bir tane S T K, bir tane siyasi parti, bir tane sivil toplum örgütü bulamazsınız kardeşim. Bulamazsınız. Sistem bu. Ahlaksızlık üzerine kurulu bir sistem var Türkiye'de. Demin dedim ya. Ya biz oyumuzu kullanıyoruz. Kime oy verdiğini bilmiyorsun ya. Ben altmış milyonu soruyorum. Hani ortalama elli milyon kişi oy kullanıyor. Kime oy verdiğinizi biliyor musunuz kardeşim? Ya kime oy verdiğinizi biliyorsan da sen mi seçiyorsun? Siyasi partinin genel merkezine liste belirlenmiş. İlçe seçim kuruluna, il seçim kuruluna, Y S K'ya verilmiş. Sen de o belirlenen listeye oy kullanıyorsun. Bitti. Yine senin iraden yok. İraden sadece noter.
Hayır, bu ülkede on yıldır veya on beş yıldır Erdoğan ve Erdoğan karşısında kim varsa o şekilde oy kullanılıyor. Karşısındaki ismin önemi de yok. Bizdeki seçim sistemi bu şekilde. Bu kadar. Yani gün geliyor Kılıçdaroğlu oluyor, gün geliyor Baykal oluyor, gün geliyor İmamoğlu oluyor, gün geliyor Özgür Özel oluyor. Ama onlar oy almıyor yani. Onların bir çekirdek oyu var C H P'nin, o kadar. Onun dışındaki Erdoğan'a verenler ve Erdoğan'dan nefret edenler. Bu kadar. Aynı işte geçen mesela Fenerbahçe'de bir seçim oldu. Herkes Saadettin Saran kazandı diyor. O Saadettin Saran kazanmadı. Ali Koç kaybetti. Bu kadar. Ama şunu düşündüm biliyor musun Fenerbahçe seçiminde?
Ee, ama sonuçta
Saadettin Saran, bak ben severim, kaliteli. Geçen haftaki yayında da kazanacağını söylemiştim bu arada. Her hatırlayanlar birisi sormuştu.
Evet, evet.
Evet. Fakat şu var. Saadettin Saran Ali Koç'u yenebilecek birisi değil. Ama öyle bir nefret vardı ki Z kuşağı veya genç kuşakla Fenerbahçe'de Saadettin Saran kazandı. Bu aynı şey, bu aynı şey iki bin yirmi dörtte
Valla ben iki tane nedene bağlıyorum. Şampiyonluk, şampiyon olamamaları bir kenarda bir de. Stadın adının değiştirilmesi ve M H P'li kimliğini çok öne, ön plana çıkarmış olması.
abi aynı şey, aynı şey iki bin yirmi dörtte bu ülke Saadettin Saran ayarında bir aday gösterseydi Tayyip Erdoğan da yenebilirdi.
Kaybederdik. İşte esas olan bu ya.
O kadar. Bütün olay bu. Ve şunu söyleyeyim, Saadettin Saran'ın bir sürü bagajı var.
Şimdi bir tane izleyicimiz yazmış, diyor ki
Yani işte Tutturkom var, üç Temmuz süreci var, bir sürü problem var.
mesela bak sana bir şey söyleyeyim. Aziz Yılmaz kazanamazdı Ali Koç'un karşısında.
Tabii tabii Aziz Yıldırım kazanamazdı. Ama şunu söyleyeyim, şöyle söyleyeyim.
Aziz Yıldırım pardon.
Normal sıradan ama tabii böyle biraz da güçlü, bilinen biri olsaydı Saadettin Saran'dan çok daha fazla oy alırdı.
Ki aynen katılıyorum.
Buna rağmen Saran kazandı. Ve biz buna rağmen Kılıçdaroğlu'yla
Ben bir şey söyleyeyim. Fener, Fenerbahçe'ye kayyum atanır mı Vidi?
Yok abi, bitirdi, adam çekildi. Ee, bütün şirket hisselerini
Ama, ama ne zaman çekildi? Kazandıktan sonra çekildi.
ee, yok, şeyden önce çekildi. Ee, Şey, mazbataya, mazbatayı almadan önce çekildi.
Kongreye girdiği gün mü çekildi? Ha, mazbatayı almadan.
Bir de şöyle bir şey. Abi şöyle bir şey var. Bu ülkede canım
Ama yani oy kullanılırken o, o iddia şirketi elinde.
Hayır, oy kullanırken iddia şirketini internette kapattı ama şöyle bir şey var. Bu adamın iddia şirketi yok. Bu adamın iddia bayisi var. Türkiye'de iddia şirketi diye bir şey yok. Gençlik Spor Bakanlığı'na bağlı ya da Spor Toto'ya. Bunlar altta bayiler. Komisyon alıyorlar. Ne oran belirleyebiliyor, ne maç seçebiliyor. Normal sokaktaki iddia bayi neyse bu da onun internetteki bayi.
Anladım.
Aslında şey yok. Ama dersen ki canın görevden almak istiyor, kayyum atamak istiyorsa iddia şirketin var, seçime girdiğinde böyleydin dersin. Alırsın. Canın görevden almak istemiyorsa ya zaten sen iddia bayisin, o gün de kapatmışsın, şimdi de devretmişsin, seni görevden almamıza gerek yok dersin, biter. Burası böyle bir ülke. Yani dünyada da böyle.
Bahçeli müdahale, Bahçeli müdahale eder mi sence?
Edemez abi. Bu Fenerbahçe farklıdır.
İyi o zaman.
Hiç tavsiye etmem. FETÖ'nün en güçlü olduğu dönemde ilk karşı çıkan takımdır. Zaten bu yıllarda başımıza ne geldi son beş yıldır o yüzden geliyor. Millet bunu algılayamıyor. Ee, ama şunu gör- söylüyorum. Bu ülkede değişimler Fenerbahçe ile başlar. FETÖ olayında da Fener'le başlamıştı. Belki siyasette de değişiklik bu şekilde devam edebilir.
<chuckles> Şimdi bir ya bir izleyicimiz yazmış, diyor ki Gerçek T V'yi kapatmayacaktınız.
<laughs>
Ya sevgili izleyiciler, biz Gerçek T V'yi hiç kapatmadık ya. Gerçek T V burası. Biz sadece adını değiştirdik. Yani Gerçek T V.
Gerçek T V, e, ilk günden beri Gülşah Hanım'la istediğimiz ismi Ali Bey nihayet kabul etti.
Yani kısacası bir yanlış anlaşılma olmasın. Bu kanal o kanal, tüm yapılan programlar duruyor zaten. Ee, Ali Bey iki gündür çok sinirli demiş bir izleyicimiz. Çok sinirli değilim arkadaşlar. Çok kızgınım, kızgın. Sinirlilik başka bir şey. Yani bir ülkenin itibarının bu kadar düşürülmesinden çok kızgınım.
Abi birkaç soru var, onlara cevap vereyim mi?
Ee,
Müsaade edersen. Fener kısmı bak tuttu. Ee, Rahmi Koç sevinmiştir diyorlar en çok. Hayır, sevinmemiştir. Bir kere e,
şirkete geri döndü Ali Koç. Niye sevinsin?
hayır, bir kere Vehbi Koç'un kesin kuralı var. Koç kurallarında herhangi bir siyasi partiye, herhangi bir futbol kulübüne üst düzey yönetici ya da başkan olmama yönünde Vehbi Koç'un kuralları var. Bunu bir kere Ali Koç yıktı. İkincisi, koçlar iyi yönetemez abi. Hiçbir işi iyi yönetemezler. İyi yönetici değillerdir koçlar. Ama ülkenin en iyi yöneticilerini bulurlar ve profesyonel olarak onları çalıştırırlar. En iyileri çalıştırırlar. Zaten Koç Holding çok profesyonel bir holdingdir. Ama çok iyi yöneticiler olduğu için.
Ee, Ali Koç, Koç Holding gibi yönetseydi Fenerbahçe'yi bu yedi senede en az üç dört kere şampiyon yapardı. Ama maalesef Koç Holding gibi yönetemedi. Yönetmedi. Oradaki gibi profesyoneller bulamadı, bulmadı ya da işine gelmedi. Bir kere bunu bilmek.
Arkadaşlar biz, e, iki bin yirmi bir Temmuz'unda, yirmi bir Temmuz tarihinde canlı yayına başladığımızda, bunun arka planda iki aylık dönemi var. Nisan'da başladık. E, stüdyoyu kiralamadık, kurduk kurduk. Yani ben, e, günlük gazetemi sattım. O sattığım parayı da oraya gömdüm. <laughs> Yani kiralık falan değildi. Bize aitti. Üç katlı bir yerimizdi. Muhteşem bir yerdi. E, gelenler biliyorlar. Yani gerçekten bir televizyon stüdyosu kurduk. Jimmy Çipit'inden tutun içerisindeki çalışan yirmi iki insana kadar. Ama parayı gömdük ve çıktık. Yani bugünkü aklım olsa bir tane ürün bile almam. Çünkü bir kamera, bir bilgisayar yetiyormuş. O kadar büyük para harcadıktan sonra öğrendik.
Kameraya bile gerek yok abi. Kameraya bile gerek yok. Ali Koç konusunda şunu söyleyeceğim. Ee, yapı yapı dediği, söyleyemediği şey e, bana göre siyasi yapı. Ali Koç'u zaten şampiyon yapmazlardı. Açık söyleyeyim. Bunun Fenerbahçe'yle çok alakası yok. Galatasaray'ın da başına gelse, Beşiktaş'ın da başına gelse Ali Koç şampiyon yapmazlardı. Çünkü Ali Koç bu hükümet için tehlikeli kişilerden bir tanesi. Ee, dolayısıyla zaten o da söylemişti beni şampiyon yapmayacaklar diye. Yapı var demişti. Son lafın tamamı deliye söylenir yani. Lafın tamamı deliye söylenir. Onun dışında Chobani'yi sormuş Çiğdem Hanım. Chobani'ye itirazım yok. Yani şuna itirazım var. Fenerbahçe bir üst kimliktir. Yani Alevi olabilirsiniz, Sünni olabilirsiniz, C H P'li olabilirsiniz, A K P'li olabilirsiniz, Türk olabilirsiniz, Kürt olabilirsiniz, Laz olabilirsiniz. Adam Kürtse, Kürdüm diyorsa buna zorla Türk'üm dedirtemezsiniz ya. Bundan ben bir kere büyük bir Türk olarak, yani Türklüğümle de gurur duyan biri olarak hicap duyarım. Bir Alman nasıl Alman olmaktan mutluluk duyuyorsa, gurur duyuyorsa Amerikalı, İngiliz, Fransız, Türk, e, Kürt de duyabilir. Adam da Kürt yani, ne yapalım? Parası var. Ne Türkiye'de ne Avrupa'da hiçbir ürünü yok. Buna rağmen Fenerbahçe sevgisinden, en azından biz öyle biliyoruz. Bazıları açılım olarak diyor ama böyle bir komplo teorisi düşünmüyorum açıkçası, bilemiyorum. Ee, olabilir yani, hiç de bir itirazım yok. Ha, şuna itirazım var. Şuna itirazım var.
Sen o stadın adını Atatürk Stadı yaptın. Atatürk Stadı yaptıysan ne Chobani yapabilirsin, ne Ülker yapabilirsin, ne de başka bir marka yapabilirsin. Bitti. O Fenerbahçe Stadı'nın yıllık on milyon euroya da ihtiyacı yok. Atatürk Stadı olduysa Fenerbahçe Atatürk Stadı, ama bunu kabul ettiremedin. Biliyorsunuz değil mi? Ettiremedin. Nedeni de şu, bir şehirde iki tane aynı isimde stat olamıyor. Bahane de bu. Ee, ama Atatürk yaptıysan resmi gayri resmi çok önemli değil. Ne Chobani'yi kabul ederim, ne Ülker'i kabul ederim, ne de bir başka işte Doğuş'u kabul ederim. Bu başka bir şey. Onu baştan artistlik yapmayacaktı Sayın Ali Koç. Yani ne mutlu Türk'üm diyene, Kürtse de ne mutlu Kürdüm diyene yani, Almansa da ne mutlu Almanım diyene.
Neyse.
Ne yapalım yani? Kendimiz mi Türk olmayı seçtik? Allah aşkına yapmayın ya. Türk olan için gurur duyucu bir şey. Hiçbir itirazım yok. Ama adam Kürtse de zorla Türk yapamazsınız ya. Buna çok faşistliktir yani bu bence. Bence faşistliktir yani. Bu arada C H P konusunda, kayyum konusunda da şu lafı söylemeyi unuttum. Nazilerde bir rahip hikayesi vardır. Demek ki iş rahibe geldi. İş rahibe nasıl geldi? Onu da söylemek istiyorum abi. Muhtemelen yayını kapatacağız. Geçen hafta demiştim ki Mabel Matiz ve Manifest. Ne şarkıyı onaylıyorum, ne Manifest'in on sekiz yaş üstü konserini onaylıyorum. Ama bunlara dava açılmasını, gözaltına alınmalarını, sorgulanmalarını kabul etmem de mümkün değil ki Mabel Matiz'in şarkısı üstüne de izleyiciler bir sürü şarkı yazdı. Bunun üstüne bu hafta ne yaşadık? Pavyonda dans eden bir zenneyle bir kadın gözaltına alındı. Son derece yakışıksız görüntüler. Ama kardeşim, pavyona gitmediysen seni niye ilgilendiriyor? Pavyon açık mı? Açık. Bitti. Gidenin sorunu, rahatsız oluyorsa gitmeyi verirsin. Biz bunları gözaltına aldık. Bunun üstüne Soğuk Savaş sunucusu Boğaç Soydemir ve Enes Akgündüz'ü gözaltına almakla kalmadık, tutukladık. Dört buçuk yıl hapis cezasıyla yargılanıyorlar. İçki kötülüklerin anasıdır hadisiyle ilgili bir şaka yaptılar. Tartışırım. Tartışırım çünkü bana göre içkiden daha büyük günahlar da var. Ne olduğunu da söyleyeceğim birazdan. Ama son derece samimi özür diledikten sonra, bunun bir hadis olduğunu bilmediklerini açıkladıktan sonra bilmeyebilir ya. Sonuçta otuzlu yaşlarda bildiğim kadarıyla genç çocuklar bunlar. Bilmeyebilir. Herkes hadis bilmek zorunda değil.
Samimi özür diledikten sonra yargılanıp dört buçuk yılla tutuklanmalarını kabul etmem mümkün değil. Mümkün değil. Pişmanım dediler, özgürüm dediler, özür dile. Ya daha ne yapacaklar ya? Daha ne yapacaklar? Hani bilerek yaptılarsa hadi tartışalım. İçki kötülüklerin anasıdır. Vallahi benim bildiğim Allah diyor ki kul hakkı dışında bütün günahlarınızı tövbe ederseniz affederim. Ama bana kul hakkıyla gelmeyin. İçki içerek gelmeyin demiyor. Kul hakkı bu ülkede yeniyor mu? Yiyenler kimler? Sanırım bizim ülkenin I Q'su seksen beş deniyor. seksen beş olanlar dahi kimleri söylediğini biliyordur.
Bir de bir hem bir itirazım olacak hem bir bu tartışmaya bir katkı yapmak istiyorum. Mabel Matiz şarkısını birçok insan konuşuyor ama sözlerini bilen, okuyan var mı bilmiyorum. Vardır büyük ihtimalle. Canıma yetti belalı bekarlık. Yanmalı hangisine? Ne yapıp etmeli oğlanı sormalı. Bir koşu annesine. O bana gelmeli, tadıma varmalı. O cici toy bebe onun nesine? Diyor şeytan üstüne atla da sal kuşu hanesine. Yanıma yatmalı, beni de katmalı, çiğnediği sakızın nanesine. Diyor şeytan üstüne atla da sal kuşu hanesine. Ya ulan bu şarkıysa lanet olsun şarkılığına. Bak bu bir eşcinsel bir şarkı. Olabilir mi? Olabilir. Ama ben sana bir şey söyleyeyim. Bu şarkı aynı zamanda müstehcen bir şarkı ama toy bebe diyor. Çok büyük ihtimalle on sekiz yaşı altında bir bebe, yani bir çocuk için yazmış bunu. Bir sevgili ilişkisi üzerine kuruyor. Onun kuşu bilmem neyi sal dediği şeyin ne olduğu da belli. Sal kuşu hanesine derken.
Belli. Evet.
Ya,
Hepsi belli. Hiçbirine de itirazım yok.
ya rezillik. Bak rezillik, önce onu söyleyeyim. Ama bunun sonucu bir gözaltı, bir tutukluluk, bir yargılama meselesine gelince de lan oğlum siz Kur'an kurslarındaki kuşu hanesine salan